Ne haber arkadaşlar? Harika Panda Minecraft kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Ceren'le birlikte şanslı blok yarışı oynuyoruz. Ve bugün şanslı blok yarışının sahibi ve kazananı kim olacak onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkanızda gördüğünüz alanda kapışacağız. Bu arada Ceren'in karakteri de geldi Minecraft'ta. Onu da yorumlayabilirsiniz. Panda gene yanında ve hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Dostum hadi bakalım yeni yarışma başlasın. Yeni yarışma başlıyor. Biz Minecraft'ı öğrenmeye devam ediyoruz. Ceren de bildiği kadarıyla bize anlatmaya devam ediyor arkadaşlar. Amacımız bugün ne? Bugün gene şans bloklarında yarış yapıp finish'e kadar gidebilmek galiba. Hadi bakalım.
Ve sonda savaş var gene bakın.
Gene sonda savaşacağız büyük ihtimalle.
Sonda savaş var.
Acayip değişik bir şey benzer arkadaşlar. Videoyu beğenip like'ınızı atmayı unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde giriyoruz. Mini game diyor. Buna basınca başlıyor galiba. Doğru mu? Inventory keep.
Doğru.
Timer diyor. Peki oğlum. Hazır mısın? Dostum hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırım. 3, 2, 1, 0 başladı.
Hazırım.
Bas. Bas. 5, 4, 3.
4, 3.
Aha ben kendi yerimden gidiyorum. Bu arada 4 kişi falan inanılmış galiba.
Başla.
Allah. Ay elimde altın balta var.
Allah!
Bu ne? Oha Ceren sarıdan geliyor arkadaşlar.
Oha!
Açayım bakayım başıma ne gelecek acaba? Ama biraz zor açılıyor ha. Ana ne geldi?
Ah, bana 4 tane çıktı. 4 lucky block.
Ya bana hiçbir şey çıkmadı. Dostum hızlı aç.
<chuckles>
Bana hiçbir şey çıkmadı. Oha bana elmas kılıç geldi. Aa Ceren'e gene bak canavar çıktı.
O ne? O ne ya?
Ona canavar çıktı. Ona canavar çıktı. Onu öldürüyorlar şu anda. Ona canavar çıktı, onu öldürüyorlar. Oh canıma değsin arkadaşlar.
Hayır.
Evet.
Ya.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Bana bir şey çıktı. Dostum su bloğu kaç ondan. Anne. Bana su bloğu mu çıktı?
Anne.
Bana bir şey çıktı. Neredeyim ben? Buz bloğu gibi bir şey çıktı. Ah su akıyormuş. Su. Yo.
Bana yardım edin.
Blok koy.
Uçuyorum.
Blok koy geç. Blok koy geç. Ben geçtim. Ceren yüksek bir yerden düştü.
Ya.
Ne oldu? Baştan başlayabiliyor musun peki?
Hayır, her şeyin gidiyor. Sakın düşme.
Aa, benim elmas kılıcım duruyor. Sona kadar gelirsen patates olacağım. Patates. Oha Ceren. <laughs> Arkadaşlar bana ok geldi.
<chuckles> Bana bir şey yapıyorlar.
Neredesin?
Düştüm.
Sana ben nasıl ok atacağım ya? Atamadım oku ya. Yay.
<chuckles>
Sağ klik yapıp tıklıyorum gitmiyor arkadaşlar. Allah Allah. Ah. Ama ok şimdi attım galiba. Sapladım bir tane, bekle. Dostum devam edin, devam et. Evet bana etrafıma bir şey çıktı canavar gibi. Ceren geliyor gene sol taraftan. Şimdi burada yukarı çıkmamız lazım.
Sen görünmez olmuşsun.
Bende bir şeyler vardı. Bakayım ne yapmışım ben. Ana! Oğlum ben niye görünmez oldum? Bende bir şey var. Bende bir gariplik var ama ben onu diyeyim sana. Bekle inşallah ölmem. Ölmeden gideyim. Görünmez papi. Neye düştük? Örümcek ağının içine düştük. Yavaş yavaş aşağı iniyorum. Kılıçla çözebilir miyim örümcek ağlarını?
Ay.
Elmas kılıcım gitti. Elmas kılıcım gitti arkadaşlar.
Ya bana hiçbir şey çıkmıyor.
Düşmedim. Kurtardım. Kurtardım. Dostum etrafı kes. Örümcek ağlarını kesmem lazım çıkabilmek için galiba arkadaşlar. Ve bu şekilde de yaparak etrafı kesiyorum.
<chuckles>
Ve kestikten sonrasında tekrar yukarı çıkarsam itemlerim kaybolmadan devam edebiliyorum. Ben Minecraft'ı çözdüm abi.
Bana bak.
Neredesin?
Bana bak bana.
Oo kostümüne bak. Peki ben niye görünmezim? Onu şey yapabilir miyiz? Pancar tohumu.
Düzeldin.
Düzeldi mi?
Düzeldin şimdi.
Heh, düzeldi. Demek ki belli anlığına bir görünmez oldum arkadaşlar.
Evet.
Kırıyoruz arkadaşlar, bakalım ne geliyor.
Oy!
Ya kafes çıktı ya.
Oy!
Dostum neredesin?
Oy!
Oğlum bu ne, kafamdan aşağı lav döktüler. Ya öldüm ya, ama böyle bir şey olmaz arkadaşlar ya.
<giggles>
Her şey gitti ya.
<chuckles>
Her şey gitti. Arkadaşlar öldük ya. Abi bu çok saçma oldu ya. Kafesin içine beni sokup lav atması inanılmazdı. Peki bloklar gitti. Nasıl yapacağız şimdi? Yukarıda çıkabilmek için bu blokları kırmam gerekiyor büyük ihtimalle. Şunları da kırsak. Kıramıyoruz. Nasıl çıkacağım?
Camları kır.
Camları kıralım. Şunları kırayım dur.
Aynen.
Ama yani gerçekten de bütün itemlerin de gitmesi, en sona kadar varabilmemiz bizim gene efsane zor olacak arkadaşlar. Bakalım bu ikili sona varabilecek mi? Bu gidiş de zor gibi. Bu gidiş de bana da zor gibi geliyor. Aa, kılıcım, şeyim falan, itemlerim buradaymış. Tamam, her şeyi geri aldım. Öldüğüm yerdeymiş. Tamam.
O! Bak sen.
Kıyafetim falan iyi ya.
Kılıcıma bak, bak, bak.
Ya Ceren benim başıma gelenlere bak.
A! <laughs>
Arkadaşlar ben niye sürekli böyle oluyorum? Kafesin içine falan alıyor.
Oy!
Dostum bu şans da bebek. Of of, büyücü geldi.
Ya.
Büyücü geldi bana. Büyücü geldi. Ceren aşağı düştü, öldü arkadaşlar. Oğlum git köylü.
Of ya.
Bu köylü acaba bana yardım ediyor muydu? Onu da anlamadım da neyse. Kırdık. Pat, örümcek ağı oldu. Örümcek ağı oldu arkadaşlar. Şu blokları alayım arkadaşlar gene. Öldü galiba. Evet öldü, o sesi çıkmıyor. <laughs>
Ya.
Pekala, biz çok iyi gidiyoruz. Benim balta gitti ya. Oğlum balta niye gitti? Balta kırıldı.
Her şeyim gitti.
Gel hadi gel. Sona kadar varabileceğim mi acaba? Ya!
Hiçbir
Aşağıya düşmek istemiyorum. Benim kılıcım duruyor bu arada arkadaşlar. Ama ve lakin şans bloğunu zor açıyoruz.
Kendisi de düşecek şimdi.
Neyse açılıyormuş. Ya ama yeter ya, yeter yeter yeter.
A!
Kılıç da kırabilir miyim? Lav gelecek kafamdan aşağı.
Hayır.
La, ya öldüm ya. Gene aynı yerde ölmek peki.
<chuckles>
Bir şey söyleyeceğim, bu bloklar da kırılmıyor. Elimizde de hiçbir şey yapamıyoruz. Ya çok zor kırılıyor bloklar.
İmdat!
Düştü gene öldü. <laughs> Gene öldü arkadaşlar. Ben şimdi burayı kırıp kendim için blok yolu yapabilirim belki.
Ama <chuckles>
Bak aynen bunları toplayarak. Bura benim bildiğim beni mağaraya kapatmışlar. Arkadaşlar bu ikili bu oyunu zor bitirir.
Ya. <chuckles>
Arkadaşlar ikimiz de bu oyunu bitirebileceğiz mi? Gerçekten ben de merak ediyorum. Hadi bakalım. Hı, 10 blok, 11 blok. Peki kılıcımı da toplayıp hayır! Aşağı blok kazmışım.
Ne oldu? <chuckles>
Ah! Ya balta vermiyor ki, baştan başladım mı balta ver bari ya. Bu iyi bir şey. Buraya kadar getirdi beni.
O!
Aynen. Malzemelerimi de toplayabilirsem süper olur. Kılıcımı alamadım sadece. Kılıcım burada değil. Kılıcım aşağı düşmüş. Dostum çabuk. Aa, ben sona gidiyorum arkadaşlar. Bir şey beni uçurdu ve buraya kadar getirdi. Allah razı olsun ondan. Hemen açıyoruz. Of, ok geldi bana. Ok geldi.
Ne çıktı?
O nerede? Nasıl atacağım sana bunu ya?
<gasps> Oley!
Aha attım.
Bak. O! Hı.
Tamam tamam tamam, vazgeçtim. Bak birbirimizi öldürmeyelim, tamam. Birbirimizi öldürmeyelim.
<chuckles>
Birbirimizi öldürmeyelim. Zaten sona kadar zor geliyoruz. Bir şey oldu. Korkuyorum şu anda arkadaşlar bir şey açmaya. Zehirli şeyler çıkıyor. O da seni öldürüyor ve çok kötü bir şey yani.
Ya.
Gene öldü. <laughs> <laughs> Arkadaşlar dakika başı ölüyoruz ya.
Of ya!
Arkadaşlar korkarak açıyorum gerçekten. Açıp kaçacağım. Of, ok geldi gene. Ancak VS'yi de böyle alabilirim. Bir de kılıç gelirse yeter ya. Arkadaşlar onu nasıl keseceğiz bunları?
Ne oldu?
Tamam öldü.
Ne oldu?
Slime kafa geldi.
<chuckles> Slime kafa.
Oğlum slime kafa gitmiyor. Slime kafadan kurtulmam lazım. Tamam kurtuldum. Ben ilerliyorum şu an. Finish'e yaklaştım bu arada arkadaşlar. Şunları koyalım. Hero Papişa başlasın. Hero Papişo başlayamadı.
Ya panda beni tut.
Lav geldi. Yol yandı, öldüm. Öldüm ben, kesin öldüm yani. Bir yerde üstündeki ateş sönmezse öldüm. Ama böyle bir şey yok ya arkadaşlar. Yol şimdi gitti.
<chuckles>
Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu saçmalıktır dostum. Şuraya da açak su gelsin bari. Allah'ım inşallah bir şey güzel, güzel bir şey gelir. Ne geldi arkadaşlar? Yine zehir bombası geldi. O da bize zarar veriyor büyük ihtimalle. Ateş sönüyor mu dersek sönüyor gibi. Söndü. Tam sönüyormuş. Tam sönüyormuş. Oh. Dedim bir an geçemeyeceğiz galiba. Sen neredesin Ceren? Galiba Ceren çok arkada kaldı arkadaşlar.
Geldim. Yo, geldim.
Tamam koş. Ok, sürekli ok çıkıyor. Yeter artık, oktan bıktım. Ha bu daha güzel bir okmuş galiba. Yok etme laneti. Hangisi güzel acaba? Bana bir ev gibi bir şey geldi. Dur bakayım bu ne? Nasıl çıkacağız yukarıya?
Bu ne?
Dur dur dur.
A, kardan adamlar geldi bana.
Ben şunu şöyle bir kırayım bakayım arkadaşlar. Bu ne? Dur dur bir yukarı bak bakayım. Burada bir ev geldi bana. Hortlak gözyaşı mı? Hortlak gözyaşı.
O ne ya?
Kapıları nereden açıyoruz? Oğlum bu ne?
Heh, kılıç.
İçeride köylü var ve yapı yapma yeri gelmiş bana. Buradan bir şey yapabilirsin yani.
Vay!
Allah seni ne yapmasın.
Ay!
Ben öldüm. Ben öldüm arkadaşlar. Büyük ihtimalle cadı büyüsü yedik. Cadı büyüsü gibi bir şey yedik gene arkadaşlar.
<chuckles>
Arkamdan da bir şey geliyor. Şunu açayım bakayım. Allah'ım inşallah iyi bir şey çıkar. Blok çıkıyor mu? Ok çıktı gene. Bir yerden blok verse keşke ya. Korkar. Aa, Lucky blok çıktı. Ne oluyor? Ay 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 yana geldik.
Ana!
<laughs> Yan yana geldik. Tamam dur dur dur.
<chuckles> Tamam.
Bekle bekle bekle. Yan yana gidelim. Sonda kapışırız.
A Lucky Block'u açtım, içinden sen çıktın.
Evet ben de Lucky Block açtım ve içinden buraya geldim işte. Lucky Block açtım ve sonra buraya.
<chuckles> Buraya.
Aa finish'e mi geldik?
Evet.
Oha nasıl finish'e geldik arkadaşlar? Tamam kapışalım. Ok var bende de hadi. Orta burasıysa VS başlasın.
Burası mı?
Başlasın. 1, 2, 3.
Burası kapışma yeri mi?
1, 2, 3.
Ama ben sana hemen vururum ki.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
<chuckles> Hadi vur, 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 vur.
Gel gel gel. Gel.
Vur hadi, hadi vur, hadi vur.
Gel çakmak taşıyla vurayım gel.
<chuckles>
1, 2, 3. Oh yeah! Hero Papişim.
Hayır.
Hero Papi Show. Sevgili seyirciler birinci Papi'ye. Evet şu an birinciliğimi mi kutluyorum ben? Ne oldu?
Başa döndük.
Aa bastığımızda burada.
Çubuğa tıkla. Heh.
Tamam hadi devam. Bir bölüm daha. Bir bölüm daha yapacağız şimdi. Start diyoruz. Timer falan var ama onlar gene boş ver. Start'a bastık. Ne diyor? Reloading diyor. New game ready in minute. Yani bir dakika içerisinde olacak diyor. Oyunu hazırlıyorlar bizim için. Her yeri patates ettik şu anda. Nasıl yapıyoruz ki onu acaba? Keep inventory dedim bak. Inventory'yi tutmayı açtım. Hadi bakalım. Tamam. Arkadaşlar tekrar başlayacağız. Sadece keep inventory'yi açıyoruz. Bir saniye. Keep inventory'yi açtık. Timer açmayacağız. Timer açtığımız için olabilir büyük ihtimalle.
Bastım. Giriyoruz 5, 4. En sağa doğru geliyoruz gene. Hızlı bir şekilde belki de kapıdan geçmemiz lazım. 1, 0 açıldı.
Koş.
Geçtim. Girdim ben şu an içerideyim.
Ben de geçtim.
Tamam devam. Başladık bir bölüm daha. Hadi bakalım. 1-0 öndeyim bu arada ben.
Ben bunu açmayacağım.
Oha su çıktı. İyi ki üstünden zıpladım çok hızlı bir şekilde. Kaçacağım arkadaşlar buradan. Oha sandık çıktı arkadaşlar.
Ya!
Bana neler geldi var ya sandıktan.
Ne geldi?
Oo zırhlar geldi. Beni sen zor yenersin. Ona çıkanlara bakın arkadaşlar. Hepsini giyelim şimdi. Bunlar hızlı bir şekilde... Ya bana ama bana sıçrattın ya.
Hayır.
Oradan geldi bana, ben öldüm ya.
<chuckles>
Neyse arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Öldükten sonra kırmızıda başladım ben. Niye öyle oluyor?
Ben de sarıda başladım. Sanırım bizi buradan başlatıyor.
Ha tamam. Geçiliyormuş. Neyse bir daha olursa. Ya itemlerim de aşağı düştü arkadaşlar. Dostum olsun dostum. Neyse o zaman aynı yerden gidelim. Zaten aynı yerden gidelim gel. Ölürsen eğer öbür taraftan gel.
Tamam.
Demek ki istediğin yerden başlatmıyor.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar çok iyi itemler gelmişti başta var ya.
Ama iyi de itemlerin sende işte.
Aa tamam itemlerim üstümdeymiş.
Evet, keep inventory yaptık ya.
Oo tamam duruyormuş. Tamam keep inventory unuttum ben pardon. Dostum duruyor duruyor. Tamam keep inventory duruyor. Oha patladı bak örümcek ağı oldu. Şu zombi oğlum git. Onu nasıl keseceğiz? Çıldırtma beni. Beni yaktı. Onu yok etmenin bir yolunu bulmamız lazım.
Tamam ben ona şimdi sıkıyorum ok.
Gitti. O zırhım olduğu için var ya hiç hasar almadım ha. Heh, kılıç da geldi arkadaşlar. Bu arada hangi kılıç daha iyi? Demir kılıç 6 6 6 5. Şu kılıcı alalım arkadaşlar. Devam. Çok iyi gidiyorum bu arada ben bence. Heh, bence şey çok iyiymiş ya elinde. Ya şu çakmağı attım ya. Ne işe yarıyor hiç anlamadım da. Inventory elinde tutma çok iyiymiş.
Ya.
Oha.
Evet. Bence de çok iyiymiş.
Ne geldi arkadaşlar? Kazan geldi. Büyük kazanı geldi. Büyücü geldi arkadaşlar. Büyücü. Büyük kazanını atarsak belki büyüler yapabilir. Attım büyük kazanını. Oha büyücü karşıya geçti. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Tuttum koş koş. Ne olduğunu hiç anlayamadım.
Koş, koş, koş.
Nane yedik. Nane yedik.
Ne oldu?
Vallahi nane yedik.
Ne oldu? Ne geldi?
Bu zombiler geldi. Zombiler geldi. Bu Trident daha mı güçlüdür acaba? Oğlum. Oğlum. Ha Lucky Trident daha güçlüymüş arkadaşlar kılıçtan.
O! O ne be? O ne?
Tamam bekle. Çıkıyorum. Ne? Ya şunu kesek ya. Gel buraya gel. Heh gitti. Oğlum bak yine geldi.
Neredesin?
Heh onu kesiyorum.
<chuckles>
Sinirlendi ha. Tuttu bitir o da.
Sinirlendirdin.
Öldü. Oh be kurtuldum.
İmdat!
Ne oldu? Aa içine sıkışmış şeyin, renkli bir şeyin. Uzaktan açıyorum bunu bak ne çıkacağını bilmiyorum arkadaşlar. Korktum. Oha iksir geldi. Ne işe yarıyor bunlar acaba? Sıçrayan sıçrama iksiri falan mı? Ne?
Vay!
Vay dostum. Hadi bakalım. Tuttum oldu bana. Sıçrayanı aldık. Kuvvet iksirini aldım. Yavaşlık iksiri diyor. Kaplumbağa ustasının sıçrayan iksiri. Sıçrayan yavaşlık. Onlar içmeyeyim. Şunu için bakayım.
Oha içtik. Ne yapıyoruz ki bunun? Olayı hiç anlayamadım galiba arkadaşlar. Ha. Ya hiç anlayamadım. Gerçekten hiç anlayamadım.
Ok atayım mı sana?
Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çık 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 buradan. Çık buradan, çık buradan.
<chuckles> Suyun içine düştü, suyun içine düştü.
Çık lütfen çık. Suyun içinde olmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ok atma, bekle. Geldim. Tamam, biraz daha yolumuz kalmış. Çok az. At at oku da gör ne oluyor bak. Elimde trident var.
<chuckles>
Zırhım duruyor mu benim üstümde? Oo, bir trident daha geldi.
Duruyor.
Sen de hani yedin. Ne oluyor?
Niyeymiş?
Bir şey geldi. Fışt diye ses çıktı. Beni bir şey çekiyor mu? Ne yapıyor gene? Bir oyunlar dönüyor. Oo, biri bana vuruyor.
<laughs>
Atma ok atma.
Ok atmadım, yumurta attım.
Bir şey attın işte. Onları atma. Arkadaşlar şunu da açalım. Bunu patates edelim ya. Gel ya gel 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 gel. Oğlum ne geldi? Bu ne abi?
Ne geldi?
Oğlum.
O! O ne?
Kestik. Benim öndeki trident çok güçlü. Yani. Bölümün sonunda sen direkt gittin bence.
Hımm, göreceğiz bakalım.
Al işte arkadaşlar. Kafamdan aşağı lav dökecekler arkadaşlar. Kafamdan aşağı lav dökecek. Çıktım son anda. Aha lav yokmuş bunda. Ah, Lucky Block. Soldakini açıyoruz.
Ya, bana zırh gelmedi bir türlü.
Kılıç.
O ne ya?
Tuttum hep aynı. Hep aynı trident geldi gerçekten. Ondan bir şey çıkmadı gibi. Ondan da... Bu ne be? Lucky Stick mi? Ateş boyutu 2. Geri tepme. Lucky Stick diye bir şey geldi bana şu an.
Hı.
Ne oluyor lan abi?
Ne oluyor?
Aa ben bunu biliyorum. Uçma. Bu arada böyle geliyor uçuyorsun aynen.
Uçuyor.
Tamam bir şey atma. Bölümün sonuna geldik zaten. Bence orada savaşırız. Heh, bak şimdi üstüme ne geldi?
<chuckles>
Elmas miğfer geldi.
Oha! Her şey tam oldu.
Hadi giyelim de arkadaşlar. Şu oyunu nokta atışı bitirelim. Her şey bana geldi güzel. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ayaklık böyle F5'ten of of. Tuttu finalde. Of. Fenalık aga. Fenayız. O yüzden ölmüyorum zaten kolay kolay.
O ne?
Bak ona iskelet geldi. Tavuklar geldi ve inek geldi arkadaşlar. Oğlum ama yandan bana atıyor senin. Oho bana bir şey oldu. Ekran karardı Ceren.
<gasps> Gözleri karardı, gözleri karardı.
Ekran karardı ve ben ölüyorum. Zehirlendim galiba. Niye öyle olduk? Gözüm karardı gerçekten arkadaşlar. Bir şey oldu. Ben gidiyorum buradan. Vuruyor bana yandan bir şey. Benim ekran gitti. Atma bana ki aşağı düşüyorum yoksa.
Ben atmıyorum.
Bak ben kapının oraya geldim gene ya.
E, ben de geldim.
İskelet tarafından öldüm diyor.
A!
Yok ben öldüm de başa geldim mecburen. Tekrar geliyorumdur. Bekle çıkıyorum. Çıktım. Finish'e gelip artık savaşabiliriz bence.
Tamam.
Bakalım kim kazanacak arkadaşlar bir görelim. Bu inventory'e tutma olayı iyiymiş yoksa çok şey yani ilk başta oynadığımız.
Evet, her şey gidiyor.
Her şey gitmesi zordu arkadaşlar ama bence böyle iyi. Arkadaşlar Java'da oynayacağız inşallah. Java'da oynamamızı çok istiyorsanız modları kurmak çok zor Minecraft'ta. Yapmaya çalışıyoruz. Yapabilirsek inşallah kuracağız ama gerçek söylüyorum çok zor arkadaşlar. Yani Minecraft o kadar kolay değil bence yani. Biz de onları kurmak için uğraşıyoruz ama böyle marketteki bu oyunlar da hoşuma gitmedi değil açıkçası. Ha, bu da elmas giymiş. Tamam iki elmasçı. Aa yo zombiymiş.
Hayır, o ben değilim, o zombi.
Ben onu biliyor musun onu sen sandım ve dedim ki tamam iyi bir vs olacak. Sen de hiçbir şey yok yani.
<chuckles>
Sen nasıl yeneceksin ben hiç anlayamadım.
Okum var.
Hadi bakalım okuyla bir şeyler yapacak. Ben şimdi yukarı kadar çıktım. Son buraları açıyorum. Oha, hızlı bir şey geldi bana. Oha, yukarı kadar da zıplayabiliyorum. Çok iyi oldum ben şu anda. Uf.
Tamam. Ay.
Creeper'lar geldi, yolu patlattı. Ve Hera Poppy. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel Ceren. Hadi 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 hadi.
Bir dakika senden ben yavaş gidiyorum.
Hadi. Hadi.
Ne oluyor?
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Bak.
Onu nasıl patlatacağız arkadaşlar? Onu bir kere vurmam lazım büyük ihtimalle. Ana. Onu yakmam gerekiyordu galiba.
Hayır.
Hadi. Aa, bana bir şey attı. Bana bir şey attı. Yavaşlama oldu.
Yaktın, yaktın, yaktın.
Üstümdeki hız gitti ya. Üstümdeki hız gitti arkadaşlar.
Kaç, kaç. Kaç, kaç, kaç.
Arkadaşlar iyi hasar verdi.
<chuckles>
Hayır. Aha.
Hayır.
<laughs> Öldü mü?
Ya.
Yes. Dostum benim Poppy kazandı. Arkadaşlar işte bu, işte bu, işte bu. Dur şuradan çıkayım bekle. Çıktım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün Minecraft'ta Lucky Block Race oynadık. Umarım sevmişsinizdir. Bölüm burada bitiyor. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.